Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, hiper zeka hiper ile.
Aşağıda ses ile ilgili bazı kavramlar ve tanımlar verilmiştir. Buna göre verilen kavramlar ve açıklamaların eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir denmiş. Ses iletimi, ses kaynağından çıkan maddeler tarafından farklı ortamlara taşınması demektir. Yani diyelim ki burada bir ses var. Bu sesin bu şekilde bu ortamdan diğer ortama geçmesi, taşınması, iletilmesi demektir. Sesin yansıması, ses kaynağından çıkan sesin dalgalarını bir engele çarparak geldiği ortama geri dönmesidir. Bu şekilde gelen ses karşı tarafa geçmeyip geri dönmesine yansıma denir. Sesin soğurulması, ses kaynağından çıkan ses dalgalarının çarptığı yüzey tarafından tutulması demektir. Yani bu dalgalar buradaki yüzeyler tarafından tutulursa buna sesin soğurulması diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Akustik seslerin özelliklerini inceleyen bilim dalıdır. Cami, konser ve tiyatro salonu, stadyum gibi yapılar inşa edilirken akustik düzenine dikkat edilir. Buna göre yukarıda verilen tarihi eserlerin inşasında akustik düzenin sağlanabilmesi için kriterlerin hangilerine dikkat edilmiştir? Sesin dengeli bir şekilde dağılması akustik bilimi ile ilgilidir. Dolayısıyla burada sesin dengeli bir şekilde dağılmasına dikkat edilmiştir diyebiliriz. Sesin şiddetli bir şekilde yansıması, burada şiddetli bir yansıması değil, dengeli bir şekilde duyulması için yapılmıştır. Çok fazla yansıma olursa yankı yapar ve insanlar net duyamaz, anlaşılma olmaz. Böyle bir şey yapmamalı. Dinleyici gürültünün soğurulması, evet gürültüsünün soğurulması gerekiyor. Yani tutulması gerekiyor ve daha net bir görüntü oluşması için. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 3 B seçeneği olmalıdır. Aşağıda yansıma ve soğurulma ile ilgili örnekler verilmiştir. Buna göre verilen örnek sesin yansıması ile ilgili ise örneğin başındaki kutucuğa Y, sesin soğurulması ile ilgili örneğin başındaki kutucuğa S yazıldığında hangi seçenekteki sıralama elde edilir? Kar yağdığı zaman ortamın sessiz olması sesin soğurulması ile ilgilidir. Kar tanecikleri ses taneciklerini tutarak, sesi tutarak boşluklarında soğurur. Bu şekilde gerçekleşir. Deniz ve okyanusların derinliklerinin ölçülmesi. Burada yapılan durum yansımadır. Ses dalgalarını gönderirler ve ne kadar zamanda geldiği ölçülerek okyanus ve derinlikleri ölçülebilir. Gürültülü otoyolların kenarlarına ağaçlandırma yapılması, burada yapılan şey sesin soğurulması ile ilgilidir. Ağaçlar sesi tutar ve insanların evine gitmesini engelleyerek gürültü kirliliğini engeller. Sinema salonlarının duvarlarına süngerle kaplanması, yine burada da sünger boşluklu yapıda olduğu için sesi soğuracak ve sesin yankı yapmasını engelleyecektir. Dolayısıyla soğurulma olacak. Radar cihazlarıyla hız limiti aşan araçların tespit edilmesi ise sesin yansıma özelliğinden yararlanarak yapılmış bir durumdur. Dolayısıyla doğru cevabımız burada C seçeneği. Ses dalgalarının bir engele çarparak geldiği ortama geri dönmesi olayına sesin yansıması denir. Buna göre yukarıda verilen bilgiden yola çıkılarak aşağıdaki durumların hangisinin sesin yansımasıyla ilgili olduğu söylenemez? Yarasaların ses çıkararak yönü bulması sesin yansımasıyla ilgilidir. Çünkü yarasa burada ses dalgasını gönderiyor. Buraya çarpan engeli görüyor ve bu geri geldiği için burada bir engel olduğunu bilerek oraya gitmiyor gibi diyebiliriz. Ultrason cihazıyla anne karnındaki bebeğin görüntülenmesi yine sesin yansıması ile ilgilidir. Burada ultrasonik bir ses gönderiyorlar ve buradan gelen görüntüyle burada bir görüntü oluşturuyorlar. Park sensörüyle araç etrafındaki seslerin engellenmesi yine bu da sesin yansıması ile ilgili bir durumdur. Çünkü buradan gönderilen ses buradaki aracı çarpıyor ve geri dönerek uyarı yapıyor. Dolayısıyla doğru. Sinema salonlarının ve tabanlarının yumuşak maddelere kaplanması sesin emilmesi yani soğurulmasıyla ilgili bir durumdur. Diğerlerinden farklı olup cevabımız D seçeneğidir. Ses dalgaları çarptığı ortam tarafından emilerek enerjisini kaybeder. Bunun sonucunda yayılmalar engellenir. Bu duruma sesin soğurulması denir. Aşağıdakilerden hangisi sesi iyi soğuran maddelerin özelliği olamaz? Şimdi sesi soğuran maddelerimizin hangi özellikleri olmalı? Buradan ses geldi, ses dalgası dalgalar halinde geldi ve sesi bu şekilde buradaki ortam tuttu. Ne geri yansıttı ne karşı tarafa geçirdi. Hepsini burada tuttu. Nasıl olmalı? Öncelikle sesi tutabilmesi için boşluklu yapıda olması gerekiyor. Sünger gibi, pamuk gibi, keçe gibi olması gerekiyor. Dolayısıyla sünger gibi olduğu için, yumuşak olduğu için, içi boşluk olduğu için yumuşak olmalıdır. Yumuşak olduğu zaman aralarında boşluk vardır ve bu ses dalgaları bu boşluğa gidip burada tutulabilir.
Aynı şekilde pamuk, sünger gibi şeyler gözeneklidir. O gözeneklerden içeri girecek ve o boşluklarda ses tutulacak, emilecek yani soğurulacaktır. Pürüzsüz yapıda olma bu doğru özellik değildir. Eğer pürüzsüz yapıda bir özelliğe sahipse zaten ses bu pürüzsüz yapıya çarpar ve geri döner, yani yansıma yapar. Burada yapılan yansıma olayıdır. Dolayısıyla diğerlerinde soğurulma varken D seçeneğindeki pürüzsüz yapıda olma özelliği yansımaya aittir. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda ses ile ilgili olarak yapılan bir deneyin aşamaları verilmiştir. Buna göre deneyle ilgili olarak yorumlarından hangileri yapılabilir? K ve L olarak adlandırılan özdeş iki kutunun içine özdeş çalar saatler konularak ses şiddetleri ölçülüyor. Çalar saatler çalarken kutulardan birisi tamamen pamuk ile dolduruluyor ve ses şiddetindeki değişim aşağıdaki gibi grafiklerle kaydediliyor. K kutusundaki sesin şiddeti başlangıçta yüksekken zamanla azalmış. L kutusundaki sesin şiddeti ise zamanla yine aynı şekilde kalmıştır. Buna göre L kutusunun içinin pamukla doldurulmuştur. Bu bilgi doğru değildir. Pamuk gözenekli yapısından dolayı sesin soğurulmasını sağlayan bir maddedir. Dolayısıyla sesin şiddeti azalacaktır. Bu yüzden pamuk K kutusuna koyulmuş olmalıdır. Pamuk sebebiyle ses soğurulacak ve dışarıya daha az gelecektir. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olacaktır. Deneyin bağımlı değişkeni ses şiddetidir. Evet, baktığımızda burada sesin şiddetinin değişimini görebiliyoruz. Biz pamuğu koymamızın amacı sesin şiddetini değiştirme durumunu ölçmek içindi. Dolayısıyla doğru bilgidir. K kutusu L kutusuna göre sesi daha fazla soğurmuştur. Bu da doğru çünkü K kutusu başlangıçta bu seviyedeyken, yani L'de birbirine aynı seviyedeyken K kutusunun bir miktar sonra ses seviyesinin azaldığını görüyoruz. Ses seviyesinin azalmasının sebebi burada pamuğun sesi soğurması, yani emmesi, tutması ile ilgilidir. Demek ki K cismi sesi soğurduğu için bu şekilde sesin miktarında azalma meydana gelecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız 2 ve 3 C seçeneğidir. Bir otoyolun kenarındaki yerleşim yerinde duran yerleşim yeri sakinleri otoyoldan gelen sesten rahatsız oldukları için karayolları yetkililerine müracaat etmişlerdir. Buna göre yapılan müracaat inceleyen karayolu yetkilileri uygulamalarından hangilerini yaparsa yerleşim yeri sakinlerinin şikayetini azaltır demiş. Otoyolun kenarına ağaçlandırma çalışması yapmak, evet doğru. Eğer bu otoyolun kenarlarına ağaçlandırma çalışması yapılırsa ağaç sesi soğuracağı için buradaki otoyol kenarındaki insanların daha az sese maruz kalmasını sağlayacaktır ve şikayetler azalacaktır. Otoyolun kenarına ses bariyeri yerleştirmek. Evet, doğru. Yine aynı bu ağaç dikilen yerlere ses bariyerleri yerleştirilirse bu kez ses bariyeri sesi soğurmayacak, gelen ses dalgalarını geri gönderecek, yani yansıma yaptırarak bu apartman sakinlerine gitmesini engelleyecektir. Dolayısıyla bu da şikayetleri azaltabilir. Otoyoldaki trafik lambası sayısını arttırarak araçların yavaş gitmesini sağlamak bu yukarıdaki problemi çözecek durum değildir. Yavaş gitmeleri yine sesten rahatsız olmalarını engelleyemez. Çünkü ya sesin tutulması için soğurulma işlemi yapmalılar ya da sesin geri dönüp insanlara, apartman sakinlere ulaşmaması için yansıma yapmalılar. Dolayısıyla üçüncü bilgimiz yanlış. Cevabımız 1 ve 2A seçeneği olacaktır. Atabey cep telefonuyla müzik dinlerken telefondan çıkan sesin şiddetini arttırmak için aşağıdaki projeyi tasarlamıştır. Atabey'in tasarladığı proje ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Projemde kağıt havlu, rulosu, 2 adet karton bardak kullandım. Projemi tasarlarken ilk olarak karton bardakları kağıt rulonun sığabilecekleri delikleri açtım. Kağıt rulonun tam ortasına cep telefonunun eninin sığabileceği büyüklükte bir delik açtım. Cep telefonunun hoparlör kısmını kağıt rulonun içine gelecek şekilde cep telefonunu kağıt ruloyu açtığımda deliğin içinde yerleştirdim ve müziği dinlemeye başladım deniyor. Şimdi burada cep telefonundan gelen sesi arttırmayı sağlayan bir hoparlör tasarlamıştır. Evet, doğru. Burada amaç daha yüksek sesle çıkması için yapılan bir hoparlör sistemi olarak düşünülebilir. Dolayısıyla bu bilgi doğru olabilir. Projede sesin yansıması özelliğinden faydalanılmıştır. Evet, burada kullandığı malzeme sesin yansıma özelliğinden dışarı çıkmasını sağlayacak bir özelliktedir. Dolayısıyla doğru bilgidir. Projede karton bardak yerine sert plastik bardak kullansaydı daha fazla şiddetli elde edilebilirdi. Evet. Çünkü sert plastik bardak daha pürüzsüz olduğu için sesi daha iyi yansıtabilir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Proje ses yalıtımını sağlamak amacıyla tasarlanmıştır. Hayır, ses yalıtımını sağlamak amacıyla değil, ses iletimini arttırmak için yapılan bir şeydir. Çünkü burada Atabey cep telefonunda çıkan sesin şiddetini arttırmak için, yani iletimini sağlamak için yaptığı bir şeydir. Burada ses yalıtımı için yapılsaydı sesin daha netliği daha az ve dışarıdan daha az duyulması gerekirdi. Cevabımız B seçeneğidir. Ses kayıt stüdyolarının duvarlarında yumurta kolisine benzeyen yumuşak süngerler kullanılır.
Buna göre aşağıdaki uygulamalardan hangi ses kayıt stüdyolarının duvarlarında yumuşak süngerler kullanılmasına benzer bir amaç için yapılmış olamaz? Şimdi duvarlarda yumuşak sünger kullanılmasının sebebi ses yalıtımını sağlamak içindir. Yani sesin soğurulmasını sağlamak içindir. Burada B seçeneğinde çift camlar kullanılması ses yalıtımı ile ilgilidir. Binalarda içi boş tuğlaklar kullanılması ses yalıtımı ile ilgilidir. Strafor köpük kullanılması yine ses yalıtımı ile ilgili bir durumdur. Ama evlerin girişinde çelik kapı kullanılması ses yalıtımı ile ilgili bir durum değildir. Burada amaç çelik kapının yapılmasının amacı güvenlik için sağlam olmasından kaynaklanıyor. Ses yalıtımı ile ilgili bir durum değildir. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda iki farklı oda görseli verilmiştir. Bir ses kaynağından çıkan sesin eşyalı ve boş odalarda yansıma ve soğurulması ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Boş odada eşyalı odaya göre daha fazla yansır. Doğru. Çünkü diyelim ki buradan ses çıkardık. Bu boş odada ses gider ve buradaki duvara çarpar, döner. Sonra buradan tekrar döner. Bu şekilde yansıma devam eder. Fakat burada aynı ses çıkardığım zaman buradaki sesimiz buradaki maddeler tarafından soğurulur ve yansıma yani yankı daha az gerçekleşir. O zaman boş odada daha çok yansıma gerçekleşirken dolu odada az yansıma gerçekleşir. Çünkü dolu odada buradaki malzemeler sesin bir kısmını soğuracak ve yansımasını engelleyecektir. Eşyalı odada boş odaya göre daha az soğurulur. Hayır. Eşyalı odadaki bu eşyalar sesin tutulmasını sağlayacak ve daha az yansımasını, daha çok soğurulmasını sağlayacaktır. Eşyalı odada boş odaya göre daha fazla yankı oluşur. Hayır, yankı buradaki boş odada daha fazla meydana gelir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Ataberk aşağıda verilen deneylere benzeyen deneyler yapmıştır. Buna göre Ataberk'in yaptığı deneylerle ilgili olarak yapılan tahminlerinden hangileri doğru olabilir? Birinci deneyde içinde sünger doldurduğu bir kutunun içerisinde çalmakta olan bir çalar saat incelemiş olabilir. Doğru. Sünger boşluklu yapıdadır ve sesi soğurma özelliğine sahiptir. Burada çalar saatten çıkan ses süngerin içinde kalmış ve soğurulmuş olabilir. İkinci deneyde pencere kapalıyken yoldan geçen bir satıcının sesini dinlenmiş olabilir. Evet, doğru. Burası engel pencere ise buradan ses dalgaları bu şekilde gelir ve pencereden geçip bizim kulağımıza ulaşabilir. Dolayısıyla sesin iletimi incelenmiştir diyebiliriz. Üçüncü deneyde eşyasız bir odada çalışan bir robot süpürgenin çalışmak şekli olabilir. Evet, doğru. Görüldüğü gibi ses dalgaları bu şekilde gitmiş, engele çarpmış ve geri engelden dönmüştür. O zaman burada da yansıma olmuştur. Yansıma nerede çok olur? Eşyasız boş bir odada O zaman burada boş odada çalışan bir süpürge olabilir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir inşaat firması yapacağı binalarda kullanacağı ses yalıtım malzemesini belirlemek amacıyla farklı ses yalıtım malzemeleriyle ilgili çeşitli deneyler yapıyor ve elde ettiği sonuçları grafiğe kaydediyor. Buna göre KLM malzemeleriyle ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Sesi en çok yansıtan veya ileten malzeme K'dır. Bu bilgi doğru. Görüldüğü gibi sesi soğurma miktarı en fazla olan bu. O zaman sesi en az soğuran bu. Soğuramıyorsa ne yapmalı? Ya yansıtmalı ya da karşıya iletmeli. Ses yalıtım için kullanılabilecek en iyi malzeme L'dir. Doğru. Sesi soğuran madde sesi en iyi tutan maddedir. Yani emen maddedir. Burada sesi en çok emen, soğuran madde L olduğu için ses yalıtım malzemesinde sesi en iyi emen tutan madde seçmeliyiz. O zaman L'yi seçeceğiz. M maddesi K maddesine göre daha kötü, L maddesine göre daha iyi bir ses yalıtım malzemesidir. Bu doğru değildir. Şimdi buradaki en iyi ses yalıtım malzemesi L'dir. Daha sonra M'dir. Daha sonra K'dır. Dolayısıyla M maddesi K'dan daha iyi bir yalıtım malzemesi iken L'den daha kötü bir yalıtım malzemesidir. Çünkü ses soğurma miktarı ne kadar fazlaysa ses yalıtımı o kadar iyidir. Görüldüğü gibi M K'dan daha iyi soğurmuş. Yani K'dan daha iyi bir yalıtım malzemesi ama L'den daha kötü bir yalıtım malzemesidir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 A seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen teknolojik aletlerden hangisinde sesin yansıması özelliğinden faydalanılmamıştır deniyor. Ultrason cihazı sesin bu şekilde gönderilip buradaki geri yansımasıyla görüntü oluşmasıyla görüntü oluşturan bir alettir. Dolayısıyla sesin yansıması özelliği vardır. Yine burada da park sensöründe ses gönderilir ve geri gelir. Bu şekilde yansımayla park sensörü görevini yapar. Sonar cihazı da yine denizin derinliklerine sesi gönderir. Gelen yansımayla, yani gelen sesle, yani yansımayla balıkların yeri tespit edilir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Projeksiyon cihazı ise ses yalıtımından faydalanılmayan bir alettir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Burada ışığın yansıtılması ile ilgili bir durum vardır. Sesle alakası yoktur. Cevabımız bu yüzden C seçeneğidir. Mimar Sinan, Süleymaniye Camisi'ni tasarlarken caminin akustiğinin mükemmel olması için kubbenin etrafına caminin çeşitli noktalarında içi boş küpler yerleştirmiştir. Buna göre Mimar Sinan'ın Süleymaniye Camisi'ni tasarlarken başvurduğu yöntemle ilgili yorumlarından hangileri söylenebilir? İçi boş küp diyor. Yani bugünkü anlamda delikli tuğlaya benziyor. Delikli tuğla gibi düşünülebilir. Akustik uygulamalarda sesin daha iyi yayılması ve duyulması için yapılır. Evet, burada Mimar Sinan Caminin akustiğinin mükemmel olması için yapmış bunları. Akustik bilimi sesin daha iyi duyulması ve yayılması için yapılan bir yöntemdir. Dolayısıyla doğrudur. Boş küpler camideki seslerin caminin her köşesinde duyulması için konulmuştur. Evet, doğru. Bu boş küpler sayesinde sesin yankı yapması engellenerek ses soğurulacak ve her noktaya daha güzel şekilde duyulma sağlanacaktır. Antik tiyatroların yarım daire şeklinde tasarlanmasının amacı caminin çeşitli noktalarına boş küpler konulmasıyla benzerdir. Bu şekilde yarım daire şeklinde yapılması soğurulmayı kolaylaştıracak ve her noktaya benzer şekilde yayılmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla bu da doğru, cevabımız D seçeneği olmalıdır. Akustik sesin özelliklerini, meydana gelişini, yayılmasını ve duyulmasını inceleyen bilim dalıdır. Yukarıda verilen mekanların hangilerinde akustik düzene ihtiyaç vardır deniyor. Cami, sinema, antik tiyatro gibi yerlerde sesin net duyulması önemlidir. Bu şekilde yerlerde ses düzenlemesi yapılmalıdır akustik. Fakat farklarda böyle bir amaç yoktur. Çünkü açık alandır. Dolayısıyla doğru cevabımız cami, sinema ve antik tiyatro olan C seçeneği olmalıdır.
Yeah.